Yalnız hesaba yazdıracaktım.
Aman efendim, dükkan sizin.
Merkez Bankası BOTAŞ'a, yani Türkiye'nin doğalgaz ithalatını gerçekleştiren kuruluşa tam altı aydır döviz satışı gerçekleştirmiyor. Normalde her sene BOTAŞ, Rusya başta olmak üzere doğalgaz ithalatının faturasını ödemek için çok ciddi tutarda döviz alıyordu Merkez Bankası'ndan. Bu da döviz talebini arttırıyordu ve doların yukarıya gitmesinin sebeplerinden biriydi. altı aydır almıyor. Çünkü Rusya erteledi artık, bu bence net bir şekilde ortada. yirmi milyar dolar olarak hesaplanıyor ertelediği ödemenin tutarı. Yani Merkez Bankası için aslında bu yirmi milyar dolarlık bir kaynak demek. Dövize, dolara müdahale için bir ek cephane. Rusya'dan zaten para geldi Türkiye'ye. Merkez Bankası'nın rezervlerine girdi. Suudi Arabistan'dan, Katar'dan geldi, geliyor. İşte onların yanında bunu da, bu yirmi milyar doları da eklemek gerek. Ama Merkez Bankası işte bu sayede, yani güçlü rezervleri sayesinde doları kontrol etmeye devam ediyor. on sekiz yetmiş yedide bugün kaldı dolar T L karşısında. Gerektiğinde rezerv satmaktan kaçınmıyor. Geçen hafta mesela üç milyar dolara yakın bir satış yaptığını dünkü videoda görmüştük. Seçime kadar da bunun için elinden geleni yapacak. Bunu tahmin etmek zor değil ama bugün zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki döviz kurundaki yükselişi durdurduk. Bu artık bir seçim vaadi haline geldi. Dolardaki yükselişin durdurulması ekonomi yönetiminin, hükümetin, iktidarın bir başarısı olarak bugün sunuldu Cumhurbaşkanı tarafından. Dolayısıyla bu başarıyı gölgeleyecek herhangi bir harekete ekonomi yönetimi, Merkez Bankası izin vermeyecektir. Elindeki rezervlerin tabii ki büyüklüğü ve içeriden gelecek döviz talebinin onu aşıp aşmayacağı sorusunun cevabı ölçüsünde. Bu arada seçime yönelik ekonomiyle ilgili çok önemli bir açıklaması daha var. Daha doğrusu bir gelişme var. Esnafa destek paketi geçen sene açılmıştı. elli milyar lira. yüz elli milyar liraya çıkarıldı. Bunu da bugün Cumhurbaşkanı açıkladı. Yani yüz milyar daha para arzına önümüzdeki günlerde eklenecek. Para arzı arttığında enflasyon yukarıya gidiyor. Seçim sonrasında para arzındaki bu seçim ekonomisi kapsamındaki açılan kredi paketlerine bağlı olarak enflasyonda yeni bir yükseliş dalgasına hazır olmakta şimdiden fayda var. Bu açılan kredi paketlerinden biri geçen hafta bu sıfır konutlardaki indirimli yüzde birin altında yüzde sıfır nokta altmış dokuza kadar inen faiz kampanyası. Geçen hafta yine Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı, ikinci elinde kapsama alınması için çalışma sürdürüldüğünü söylemişti. Bugün bu soruldu, tekrarladı. Dedi ki evet, ikinci elle ilgili destek olmak için çalışmalar yapacağız. Ama şu aşamada somutlaşmış bir çalışma yok. Yani bu ikinci elinde buna dahil olması için bir süre beklenecek gibi gözüküyor. Ama ikinci elinde dahil olması bence kaçınılmaz. Çünkü birinci el tarafında, yani sıfır konutlarda ciddi bir sorun var. Bir kere zaten büyük kentlerde çok pahalı. İstanbul'da yani yirmi yirmi beş bin liralık taksitleri kim nasıl ödeyecek? Ama bunun yanında bir büyük sorun daha, O da müteahhitlerin bu kampanya kapsamında kredi kullandırmak istememesi müşterilere ya da eğer krediyle alacaksanız vergisini de ödeyin demesi. Yani gerçek rayicini, gerçek bedelini söylemediği için satışlarda, sıfır konutların satışlarında müteahhitler düşük vergi, düşük gelir vergisi ödüyorlar. Ve ama bu kredi kapsamında gerçek tutarı beyan ederlerse tapuda o zaman daha yüksek tutarda bir gelir vergisi ödeyecekler. O nedenle bundan kaçınmak için, ki gelir vergisi tutarları biliyorsunuz işte kazanca göre artıyor. Ciddi bir vergiye karşılık gelebiliyor. Bundan kaçmak için şu anda kredi kullandırmak istemiyor müteahhitler. Bu konuda çok sayıda şikayet var ve bu arada bugün Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati tam da bu konuya değindi ve dedi ki meselenin farkındayız. Rayiç bedel kangreni üzerinde çalışıyoruz. Rayiç bedel kangreni dedi işte biraz önce anlattığım mesele. Tamam iyi de bu mesele nasıl çözülecek? Yani müteahhitlerin ciddi şekilde üzerine gitmeleri gerekiyor. Ben seçim öncesinde bunu yapacaklarını çok sanmıyorum. İkinci el kampanyaya bu nedenle dahil edilecek. Biliyorsunuz ikinci elde beş yıldan kısa süre içinde eğer alıp satılıyorsa bir konut yine vergi var ama beş yıldan uzun süre beklemiş ikinci el konutlarda vergi yok. Bir gelir vergisi yok. Yani satanlar gelir vergisi ödemiyor. O nedenle kredi kullandırabiliyorlar. Ama orada da beş yıldan kısa sürede satılan konutlarda yine konut sahiplerinin kredi kullandırma konusunda çok isteksiz davrandığını biliyoruz. O da Türkiye'nin bir gerçeği. Altın iki bin yirmi üçün yıldız yatırım enstrümanı olmaya aday. Ama diğer yandan dikkatli olmakta da fayda var. Önümüz çok dalgalı gözüküyor. Fed'in iki önemli başkanı, San Francisco Başkanı Mary Daly ile Atlanta Başkanı Bostic dediler ki Fed'in politika faizi yüzde beşin üzerine çıkmak zorunda ve orada da uzun süre beklemek zorunda enflasyonla mücadelenin kazanılması için. Oysa biliyorsunuz piyasa bu sene yüzde beşin üzerine çıkacağına prim vermiyor. Şu anda türev piyasalarda yüzde beşin altında kalacağı fiyatlanıyor. Yani şu anda piyasa hala inanmıyor ama Fed yöneticileri de işte piyasayı inandırmak için, ne kadar ciddi olduklarını göstermek için arka arkaya yüzde beşin üzerine çıkaracağız kardeşim politika faizini mesajı veriyorlar. Bu konuda ısrarcı ve inatçı davranırlarsa, ki öyle olacak gibi gözüküyor, bu ons altındaki yükselişin önünü bir miktar kesebilir. Yani Fed faiz indirimlerine başlayana kadar ons altında inişli çıkışlı bir seyir görebiliriz. Tabii aynı zamanda diğer kıymetli metallerde, gümüşte ve diğer Fed'in politikasından etkilenen yatırım araçlarında, mesela kripto parada. Bu böyle bir karamsar görüş olsun ons altın için. Ama bugün bir de iyimser görüşü de ekleyeyim ons altın için bunun yanına. Bank of America Merrill Lynch ons altının önümüzdeki aylarda iki bin doların üzerine çıkmasını bekliyor.
Bunu bekleyen çok sayıda yatırım analisti var ve işte Bank of America, Merrill Lynch de onların arasına katıldı. Ons altın fakat biraz önce gördüğümüz F E D başkanlarının o sözü nedeniyle, yani yüzde beşin üzerine çıkaracağız ve orada uzun süre bekleyeceğiz sözü nedeniyle dün bir miktar geriledi. E bugün de bin sekiz yüz yetmiş doların üzerinde yatay bir seyir izliyor. yüzde sıfır nokta onluk bir yükseliş var. Borsa İstanbul pek iyi gitmiyor. Bugün yine sert bir düşüş gördük. Yükselemeyen borsa düşer. Borsa İstanbul'un da başına gelen bu. Diğer yandan seçim de yaklaşıyor. Erken seçim olasılığından söz etti Cumhurbaşkanı. Büyük yatırımcıların seçime büyük pozisyonlarla girmeyeceğini tahmin etmek zor değil. Dolayısıyla şimdiden ufak ufak ellerindeki hisse senetlerini çıkarıyor da olabilirler. Amerika'da ise Amerikan borsaları bu Fed'in yöneticilerinin biraz önceki sözlerinden onlar da etkilendi. Amerikan borsaları geçen seneyi düşüşle kapattılar. Orada Amerikan borsalarının tarihinde iki sene üst üste düşüş çok ender, yok değil, var. Mesela iki bin ve iki bin iki seneleri arasında var. Yani o internet çöküşünde bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtte var. bin dokuz yüz yirmi dokuz ve otuz iki arasında var. Yani büyük buhranda. Ama işte o kadar. Yani bütün bir yüzyıla baktığımızda da iki sene üst üste düşüş çok çok az, çok çok ender. O nedenle bu sene artık düşüş olmayacağını düşünen yatırımcılar, yatırım analistleri de, yani boğa pozisyonu olan yatırım analistleri de var. Onların bu öngörüsünün gerçekleşmesi için elbette Amerika'nın resesyona girmemesi, yani bu enflasyonla mücadele sonrasında ekonominin hafif yavaşlaması ama şirket cirolarını, karlarını çok sert düşürecek bir durgunluğa girmeden de Amerikan ekonomisinin yoluna devam etmesi gerekiyor. Bunun olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati Türkiye ve dünya piyasalarını anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala destek olmak isterseniz videonun altındaki katıl düğmesini tıklayabilir ya da yine videonun altındaki teşekkür, süper teşekkür sekmesini kullanabilirsiniz. Bütün destekçilere, bu kanala destek veren tüm üyelere teşekkür ediyorum.